İyi günler, ben Murat Egelierler, e, Florida'dan emlak e, uzmanınız. Yeni bir ev daha e, size göstereceğim. Bu ev daha büyük, beş odalı, e, dört buçuk banyolu, üç car garajlı, üç arabalık garaj yeri var. Girişten girdiğimizde burada böyle bir ofis gibi yapmışlar. Oda olarak da kullanabilirsiniz. Devam ediyoruz. E, yemek masası, girişte büyük büyük salon, açık e, salon oturma odası ve büyük mutfağımız burada. Tekrar gösterelim hızlı bir şekilde. Gazlı ocağımız, e, mikrodalga, bulaşık makinesi. Burada e, büyük bir kilerimiz var. üç kar garajlık yer burada. Şu anda buraya bir şeyler koymuşlar. Büyük bir garaj alanı. Ee, onun dışında buraya misafirler için bir tuvalet koymuşlar. Ve devam edelim. Bu evin e, burada bir yatak odası var. Yine e, merdiven çıkmak istemeyenler için güzel dizayn edilmiş. Kendi küveti, banyosu var ve klozet, e, e, kıyafet yeri var. Buradan devam edersek e, dışarısı bahçe. Burada bir havuz yok. Çok geniş bahçesi var. Kendiniz havuz yapabilirsiniz. Büyük bir alanı var. Devam edelim yukarı kata doğru. Yukarı katta bakalım neler varmış. Şöyle bakalım. Burada yine açık alan çıktığımız zaman böyle oyun odası gibi olan bir bölüm var. Koltuklar koymuşlar. Televizyon odası, oyun odası olabilir. Çok geniş bir alan. İstiyorsanız kapatılabilir. Oyun şeyi de koymuşlar buraya bir tane. Buradan devam ediyorum. Ee, ebeveyn yatak odası. Yine tabii muhteşem büyüklükte. Koskocaman bir yer. Ve güzel banyosu. Hemen tabii içinde her zamanki gibi. Ve kıyafetleri koymanız için çok geniş bir yine <laughs> ufak bir oda büyüklüğünde e, kıyafet yeri. Devam ediyorum. Geniş bir hol var. Ev büyük. Çamaşır odası ve çocuk odaları. Bunu bebek odası şeklinde dizayn etmişler. Devam ediyoruz. Bir oda. Burayı ofis şeklinde yapmışlar. Ofis tarzı ama burası da bir yatak odası aslında. Böyle. Devam ediyoruz. Bir banyo burada var. Yine küvetli. Ve burada da bir burada da bir yatak odamız var. Başka bir yatak odası da burada var. Pembe yapılmış. Bayanlar, kız çocukları için. Kendi içinde tuvaleti ve banyosu da mevcut.
Dediğim gibi bu evler yedi yüz bin dolarlarda, yedi yüz elli bin dolar civarı olması lazım. E, o aralarda değişiyor. İrtibata geçerseniz size detaylı bilgi verebilirim. Mortgage'da indirim yapıyorlar e, müteahhitten aldığınız için. Bununla ilgili bana iletişim kurabilirsiniz. Murat Egelierler bir beş yüz altmış bir altı yüz otuz üç on iki seksen üç. İyi günler.